Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle sufle yapacağız. Malzemelerimiz 90 gram sütlü çikolata, 90 gram bitter çikolata, 120 gram margarin, çay kaşığının ucuyla tuz, 1 su bardağı tepeleme un, 4 yemek kaşığı toz şeker, 6 adet yumurta. Önce margarinimizi eritiyoruz. Margarinimiz eridi. Şimdi içerisine sütlü çikolatamızı ve bitter çikolatamızı koyuyoruz. Bunları da güzelce eritiyoruz. Çikolatamız da eridi. Bu soğuması için ara ara karıştıralım. Şimdi çikolatamız soğurken kekimizi karıştırmaya başlayalım. Önce 6 adet yumurtamızı koyuyoruz ve çırpıyoruz. Yumurtamızı 1-2 dakika çırptık. Üzerine 4 yemek kaşığı şekerimizi koyuyoruz. Eğer daha fazla tatlı istiyorsanız daha fazla şeker kullanabilirsiniz. Şimdi bunu 3-4 dakika köpürünceye kadar karıştıralım. Şekerimiz ve yumurtamız çırpıldı. Şimdi üzerine unumuzu ilave ediyoruz. Ve çay kaşığı ucuyla olan tuzumuzu ilave ediyoruz. Tekrar çırpıyoruz. Şimdi margarinimizi ve çikolatamızı ilave edelim. Çok fazla da soğutmadım. Ilık bir şekilde döküyorum. Kıvamına bakacağız. Eğer unumuz yeterli gelmişse un ilave etmeyeceğiz ama unumuz biraz az gelmişse un ilave edeceğiz. Evet, çikolatamızı da koyduk. Şimdi üzerine 2 yemek kaşığı un ilave ediyorum. Tekrar karıştırıyorum. Sufle kekimiz hazır. Şimdi bunları önceden yağlamış olduğum kaplarıma alıyorum. Bu ölçümüzde 5 tane suflemiz çıktı. Önceden ısıttığım 200 dereceli fırında 5 ila 6 dakika arası yaklaşık üzerleri çatlayıncaya kadar pişireceğiz. Suflemiz pişti. Şimdi içine bakalım. Eğer daha yoğun pişmesini istiyorsanız 2 dakika uzatabilirsiniz ya da 2 dakika kısa sürede pişirebilirsiniz. Afiyet olsun.